Merhaba çocuklar, bir dersimize daha hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlerle çıkarma işlemi nasıl yapılır, ne demektir bunları anlatacağım. Çıkarma deyince aklımıza ne gelmesi lazım? Örneğin bizim 3 tane fındığımız var. Bu fındıklarımızdan 2 tanesini yedik. 3 fındıktan 2 tane fındığı yersek kaç fındığımız kalır? Burada bir azalma söz konusudur. Ya da bir sınıfta 15 arkadaş oturuyorsunuz. Bu arkadaşlarınızdan 6 tanesi dışarıya çıktı. Burada da bir eksilme olur. Burada da çıkarma işleminden bahsedebiliriz. Çıkarma işlemi dediğimizde aklımıza eksilme ve azalma gelmelidir. Burada 3 tane balonumuz var. Bu balonumuzdan sarı balonu patlattık. Geriye kaç tane balon kalır? 1, 2. 3'ten 1'i çıkartıyoruz. Yani bir tane eksildi. 3'ten 1 eksilince geriye 2 kalır. Çıkarma işleminde ilk sayımıza eksilen diyoruz. Sonraki sayımız çıkan ve sonuca fark diyoruz. 4'ten 2'yi çıkarmamız isteniyor. Buradan şu eksi de fark eksi eksilme işaretidir. Yani çıkarma işlemi yaparken böyle eksi kullanıyoruz. Artı da şöyle kullanıyorduk. Artı kullanıyorduk. Çıkarmada da eksi kullanıyoruz. 4'ten 2'yi çıkarmak için geriye ritmik sayma yapabiliriz. 4'ten 2 tane geriye çıkaralım. Bir çıkardık 3, bir daha çıkardık 2. Çıkarma işlemi yaparken de ritmik saymalarınızın iyi olması sizin için daha avantaj olur. Buradaki işlemimizde 5'ten 4'ü çıkaracağız. Şimdi 4 tane gösterelim. 5 aklımızda. 4, 3, 2, 1. 5'ten 4'ü çıkarttık. 1 kaldı. Diğer işlemimiz 3'ten 0'ı çıkarma. 3'ten herhangi bir şey çıkarmamış oluyoruz. 0'ı çıkarmak demek hiçbir şey çıkarmamak. Yani sonuç 3 olur. Herhangi bir sayıdan 0'ı çıkardığımızda sonuç yine kendisi olur. Buradaki işlemlerimizi birlikte yapalım. 5'ten 0'ı çıkarırsak az önce bir örneğini yaptık. Bir sayıdan herhangi 0'ı çıkarttığımızda ne oluyordu? Yine kendisi oluyordu sonuç. 5 olur. 7'den 2'yi çıkaracağız. 7'den geriye 2 tane ritmik sayma yapalım. 7, 6, 5. Sonucumuz 5 oldu. 6'dan 3'ü çıkarırken 6'dan geriye 3 tane ritmik sayma yapalım. 6, 5, 4, 3. Siz de parmaklarınızda çubuklarla bu şekilde çalışma yapabilirsiniz çıkarma işlemi. 8'den 4'ü çıkarırken 8'i aklımızda tutuyoruz. 4 tane parmağımızı sayalım geriye doğru. 8, 7, 6, 5, 4. Sonucumuz 4 olur.
4'ten 3'ü çıkaracağız. 4 aklımızda. 3, 2, 1. 4'ten 3'ü çıkarınca 1 kalır. 5'ten 2'yi çıkaracağız. 5 aklımızda. 1 çıkardık 4, 1 çıkardık 3. Sonucumuz 3 oldu. Aşağıdaki işlemleri yapalım. 10'dan 2'yi çıkaracağız. Şimdi iki parmağımızda 10 tane parmağımız var. Bunlardan 2 tanesini çıkarırsak geriye 8 tane parmak kalır. Sonucumuz 8 oldu. 12'den 5'i çıkaracağız. Şimdi 12'yi aklımızda tutalım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane geri ritmik sayma yapacağız. 12 aklımızda. 11, 10, 9, 8, 7. Burası 7 kalır. Bu şekilde de çizgilerle yapabilirsiniz. Örneğin 20'den 6'yı çıkarırken önce 6 tane çizgi çizelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 20 aklımızda. Bir çıkarttık 19, 18, 17, 16, 15, 14. 20'den 6'yı çıkardık ve sonucumuz 14 oldu. 18'den de 3'ü çıkarırken yine çizgilerden yararlanabiliriz. 18 aklımızda, bir çıkardık 17, 16, 15. 18'den 3'ü çıkardık ve sonucumuz 15 oldu. Siz de evinizde bu şekilde çalışmalar yapabilirsiniz. Fındıklarınız varsa, sayacaklarınız abaküsünüzle özellikle bu tarz çıkarma işlemleri yapabilirsiniz. Bundan sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar.